Ramazan ayında Mescid-i Aksa'da yaşananları sık sık aktardık size. İsrail zulmünden bahsediyoruz. Akıllara kazındı yine bir kez daha. Ramazan bitti ama kışkırtıcı gözaltılar bitmedi. Üstelik hedef bu kez Mescid-i Aksa'da Kur'an okuyan bir Türk genciydi.
Kur'an var, Kur'an'ı alın, Kur'an'ı alın. Şerefsiz, elimde Kur'an var.
Ne kutsal kitap hassasiyetini dinlediler ne de isyanını.
Şu an arkadaşımız köşede oturup kitap okuduğu için bu şekilde onu uzaklaştırıyorlar.
İsrail zulmünün son hedefi Kur'an okuyan bir Türk genci oldu.
Arkadaşımızın çantasını aldı şu an. Bakın burası turist kaynıyor, görüyor musunuz?
Çevre kalabalıktı aslında. Ancak Mescid-i Aksa'ya yapılan baskın Rahme Mescidindeki Özgecan Mutlu'yu da etkiledi.
Hiçbir şey yapmadı. Sadece Rahmet Mescidi'nin önünde oturdu.
Polis çantasını aldığı Türk gencini Aksa'dan böyle uzaklaştırdı.
Kolumu sıkıyor şerefsiz.
Gözaltına alınan Mutlu diplomatik temasların ardından serbest bırakıldı. Ardında bu tepki çeken görüntüleri bırakarak.
Şerefsiz, elimde Kur'an var, Kur'an'ı alın, Kur'an'ı alın. Şerefsiz, elimde Kur'an var.